Emanet fare. Yusuf adında gezgin bir zat, Zünnuni Mısri Hazretlerinin ismi azamı bildiğini öğrenince Mısır'a gitti. Huzuruna varınca önceleri iltifat görmedi. Sonra huzura kabul edildi ve Zünnuni Mısri Hazretlerine bir sene hizmet etti. Bir gün ona, ey üstad, sana bir sene hizmet ettim, artık hakkımı vermen gerekir. Senin ismi azamı bildiğini söylediler. Onu benden iyi emanet edeceğin bir başka kimse olmayacağını bilirsin dedi. Sükût etti. Ona cevap vermedi. Altı ay sonra bir tabağa konmuş ve bir mendille sarılmış bir şey çıkardı. Ona, Füstat'ta bulunan falan dostumuzu bilirsin değil mi diye sorunca, evet dedi. Zünnun Hazretleri ona, işte bunu ona götür dedi. O da sarılı tabağı aldı. Giderken Zünnun-u Misri gibi bir zat hediye gönderiyor. Acaba nedir? Ne kadar kıymetlidir diye düşündü. Merakını yenemeyerek tabağı açtı. İçinden bir fare fırladı ve kaçıp kayboldu. Bu duruma kızarak Zünnuni Mısri'nin yanına geldi. Zünnuni Mısri ona, biz seni denedik. Sana bir fare emanet ettik. Ona hıyanet ettin. Hiç sana ismi azamı güvenip teslim edebilir miyim? Dedi.